elli birinci bölge Roswell hadisesi. Roswell olayı bugüne kadar en çok konuşulan U F O olaylarının başında geliyor. Hatta Roswell olayı o kadar çok ses getirdi ki yarattığı karışıklık Roswell Sendromu olarak adlandırıldı. Her şey yedi Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi yılında Avustralya Hava Kuvvetleri'ne ait bir personelin New Mexico yakınlarında bir çiftlik üzerinde uçan çay tabağına benzer bir cismi rapor etmesiyle başladı. Ardından Amerika Birleşik Devletleri bu cismin bir balon olduğunu açıkladı. Amerikan hükümetinin bu pek de tatmin etmeyen garip açıklaması birçok komplo teorisinin üretilmesine yol açtı. Genel kanı bu uçan cismin bir uzay gemisi olduğu, tespit edildikten kısa bir süre sonra teknik bir aksaklıktan dolayı yere düştüğünü ve içinde bugüne dek rastlanılmamış yaşam formlarıyla karşılaşıldığı yönündeydi. Bugün teorisyenler arasında genel kanı dünya dışı bu yaşam formlarının Las Vegas yakınındaki elli birinci bölgede saklandığı yönünde. Bunun yanında bu teorilerin birçok görgü tanığı ve şahit tarafından da desteklendiği söyleniyor. AIDS mikrobunun kökeni. AIDS mikrobunun kökeni ile ilgili birçok komplo teorisi olsa da onların en popüleri AIDS mikrobunun C I A tarafından Pentagon için özel olarak üretilmiş bir biyolojik silah olduğu. Amacı ise düşük sınıflara mensup Amerikan vatandaşlarını ve Amerika'da yaşayan Afrika kökenli işçileri temizlemek. Fakat birçok bilim adamı bu şekilde düşünmüyor. Virüsün bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Afrika'da ortaya çıktığı ve ardından maymunlar ve insanlar aracılığıyla dünyaya yayıldığı ifade ediliyor. John F. Kennedy suikasti. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üç yılında tarihin en ünlü politikacılarından biri olan John F. Kennedy bir suikast sonucu hayatını kaybetti. Kafasından kurşunlanarak öldürüldüğünde içinde karısının da bulunduğu üstü açık bir limuzin Teksas'a doğru yol alıyordu. Yaklaşık on aylık bir araştırmanın ve yasal sürecin sonlarında suikasttan Harvey Oswald isimli bir kişi sorumlu tutuldu. Ancak bu sonuç toplumu pek de tatmin etmedi. Genel kanı Harvey Oswald ile bir kişinin daha suikaste ortak olduğu ve bu ortağın bir keskin nişancı olduğu yönündeydi. Yaygın kanaate göre ise bu suikast F B I ve K G B tarafından düzenlenen bir ortak operasyondu ve Harvey Oswald bu operasyonun üzerini örtmek için kullanılmıştı. on bir Eylül'ün gizemi. on bir Eylül birçok insan için elbette son derece trajik bir tarih olarak kayıtlara geçti. Washington'da bulunan Dünya Ticaret Merkezi'ne çarpan ve bir grup radikal İslam örgütü tarafından kaçırılmış olduğu iddia edilen uçaklar büyük bir felakete sebep oldu. Tüm suçlamalar Amerikan hükümeti başta olmak üzere tüm dünya medyası tarafından El-Kaide'ye ve onun üzerinden tüm İslami örgütlere yöneltildi. Ancak bugün birçok insanın düşüncesi bu saldırının Amerikan hükümeti tarafından düzenlendiği ve Amerika'nın bu sayede İslam coğrafyalarına düzenlemek istediği saldırıları halkın gözünde haklı çıkarmaya çalıştığı yönünde. Bugün sadece küçük bir internet araştırması sonucunda siz de bu görüşü destekleyen hayli ikna edici kanıtlar bulabilirsiniz. Gerçekten Ay'a ayak basıldı mı?
NASA'nın Ay'a ayak basma projesi hiçbir zaman gerçekleşmedi. Yani insanoğlunun Ay'a ayak basması dünya çapında yapılmış tatsız bir şakaydı sadece. Teorisyenlerin iddiasına göre Ay'a çıkıldığı iddia edilen tarihte NASA'nın elinde bunu yapabilecek kadar gelişmiş bir teknoloji mevcut değildi. Bu nedenle NASA, Stanley Kubrick yardımıyla son derece gerçekçi bir film hazırladı ve tüm dünyaya bunu servis etti. Teorisyenlerin elini güçlendiren en önemli bulgulardan bir tanesi ise Ay'a dikilen Amerikan bayrağının bu esnada dalgalanıyor oluşuydu. Çünkü Ay'da dünyamızdaki gibi bir rüzgar bulunmuyordu. Daha çok tam tersi biçimde vakum etkisi olarak adlandırabileceğimiz bir durum söz konusu. Her ne kadar daha sonra NASA bu iddialarla ilgili zaman zaman çeşitli açıklamalar yapmış olsa da komplo teorisyenlerini pek ikna etmişe benzemiyor. Gizli örgütler ve yeni dünya düzeni. Hepimizin dünyadaki birkaç gizli örgüt tarafından kontrol edilen kuklalar olduğumuzu hayal edin. Böylesine büyük bir hakimiyet ve güce yapamayacağınız ne olabilir ki? İddialar Illuminati ve benzer örgütlerin tüm dünyanın siyasi ve ekonomik dengelerini ellerinde bulundurdukları ve bu hakimiyeti yeni dünya düzeni adı verilen tek dünya devletine ulaşmak için kullandıkları yönünde. Prenses Diana'nın ölümü. Galler ülkesinin ünlü prensesi Diana, otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir araba kazasında hayatını kaybetti. Aynı arabada prenses ile birlikte seyahat etmekte olan erkek arkadaşı Dodi Fayed ve şoför Henry Powell da hayatını kaybedenler arasındaydı. Prensesin ölümü tüm dünyadan sevenlerini yasa boğdu. Çoğu kişi bunun bir suikast olduğuna inandı ve bununla ilgili birçok komplo teorisi üretildi. Bunların en ünlüsü Fayed ile olan ilişkisine onay vermeyen kraliyet ailesinin M I altı istihbarat örgütü eliyle Prenses Diana'yı ortadan kaldırmış olmasıdır. Küresel ısınma koca bir yalandan mı ibaret? Bugün tüm dünya küresel ısınmayı ve geleceğimizi ne yönde şekillendireceğini konuşuyor. Ancak bir grup var ki küresel ısınmanın bazı büyük devletler tarafından insanlığın sosyal reflekslerini ölçmek ve kontrol altında tutmak için uydurulduğunu iddia ediyor.